Telefona bakıyorum, kayıyor kayıyor. <laughs> Evet, şimdi yine mutfağa geldim. Bugün son sahur arkadaşlar. Bu yılın bu Ramazan'da son sahurunu hazırlayacağım. Sonra da bayramı karşılayacağız inşallah. Allah'ım herkesin, herkesin bütün ibadetlerini, tuttuğu oruçları, ee, yaptığı ibadetleri, duaları, her şeyi, her şeyi kat kat kabul etsin inşallah. Bugün dedim son ya artık bir şey yapayım. Ee, başlarda böyle bir hevesleniyorsunuz. Yani ben öyleydim. Yani heves derken şey oluyor işte. Ay işte şunu da yapayım, bunu da yapayım, şöyle hazırlayayım sahur falan. Bir de annem de bizdeydi. Hani insan biraz daha böyle farklı e, hazırlamak istiyor işte. Hani beraber olunca işte beraber yiyelim falan diye. Ondan sonra böyle artık son <laughs> zamanlarda biliyorsunuz süt koyuyordum. Çay bile demlemiyordum Murat'a ki sütü gerçekten hem midesine çok iyi geliyor hem de tok tutuyor diye zaten kendisi tercih ediyordu. Ama çay olsa da içer yani, hayır demez. Seviyor çünkü. Vallahi benim de kolayıma geliyordu süt. Ama şimdi bugün ee, şey yapacağım, çay demleyeceğim. Son sahurumuzda şöyle biraz şey yapalım, detaylı yapalım <laughs> dedim. Melemen yapacağım. Hemen patates vereceğim fırına. Patates hazır ama olsun yani, derdin artık. Olsun artık, bir şey olmaz. Ee, güzel böyle hazır şey, normal domatesden bir güzel böyle melemen yapacağım. Ve ondan sonra kahvaltılıklarımızı çıkaracağız. Güzel bir sahur yapacağız inşallah. Hatta biraz da erken kaldırmayı düşünüyorum eşimi. Rahat rahat yapsın diye. Evet, başlayalım şimdi. Çok da fazla yapmayacağım. Biraz da şundan koyacağım.
Melemenim de pişti. Hemen yumurtasını kırıyorum. Daha doğrusu domatesin pişti, yumurtasını kırıyorum. Melemen olacak. Tabii ki hemen yumurta olduğu için karabiber. Biraz böyle acılı seviyoruz. Tamam. Çünkü ve son sahurumuzu da böyle hazırladım arkadaşlar. Şimdi çatal bıçaklarımızı, çaylarımızı da getireceğim. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Burada da en sevdiğim. <laughs> Vallahi ben bu hocayı çok seviyorum. Yani bilmiyorum, sohbetinden daha çok keyif alıyorum ve çok şey öğreniyorum. Şimdi o da başlamış. Bir taraf yarın da çok güzel Arife duası, hatim duası yapılacak. Evet böyle yani bizim bugünkü sahurumuz da bu şekilde. Herkese herkese hayırlı sahurlar. Ve şimdi şoktayız. Ay şu çok güzel gerçekten. Almıştık ondan. Şekerler var. Ice tea. Aa, on liraymış. Gramajı küçük ama. Bindiğimde çikolatası çok güzel oluyor. Neyse ev çikolata doldu, artık almayacağım. Pardon. Ay buzdolabı poşet ucuzmuş İlkem burada. Buzdolabı poşeti. Vallahi ucuzmuş. Tüh.
Ay ben şey alacağım, dur bir. Ve canlarım, şoktan geldim. Ee, salçam bitmişti ve yağım bitmek üzereydi. Bitmişti hatta. Onun için gittim. Bir tane küçük sal-, yani normal salça aldım. Ee, bir tane şöyle sıvı yağ aldım. Şokun gayet şokun güzel doluyor evin. Ee, küçük aldım çünkü sonra alışverişte tekrar büyüğünden alırız diye. Hem de pratik oluyor böyle şişeler. Dediğim gibi şokun kolası gerçekten güzel oluyor. Ondan aldım. Bir tane belki böyle çok Coca-Cola tiryakisi, <laughs> kola tiryakisi olanlar hani beğenmeyebilir. Onların damak zevkine göre ama ben zaten böyle çok aşırı derecede böyle tiryaki değilim. Bu aralar nedense soğuk böyle canım istediği için aldım. Ba-, bana gayet güzel geliyor. Bir tane de şöyle döneri gerçekten güzel. Bir paket dönerini aldım. Aliye Hanım istedi. Bugün de onu yapayım diyorum. Ve yirmi beş lira üzerine şu Algida Maraş usulü dondurma. Hatta tarihi de bayağı var, böyle yakın falan değil. on liraya düşüyordu arkadaşlar. Eşim çok seviyor. Bir tane de bundan aldım. Böyle yani bugünkü alışverişimizde. Biraz önce kapı çaldı. Ee, geçenlerde Aliye için L C Waikiki'den şey, e, almıştım. Tişört ihtiyacı vardı. E, zaten bir yerlere gidip gelemiyoruz. O yüzden de acil olarak gerektiği için de gerçekten çocuğun kapının önüne çıkarken bile doğru dürüst bir şeyleri kalmamıştı. Yani geçenlerde bir yukarı mağazaya gittik. Tayt aldık kapanmadan önce. dört beş tane tayt almıştım. Onlar bayağı bir iş gördü. Bu sefer çocuğun baktım tişörtleri şeymiş. Aslında var gibiydi ama ye-, <laughs> değilmiş demek ki, yetmiyor yani. Sürekli de üst değiştirdiğimiz için dışarı çık gir bir şeyler. O yüzden şöyle birkaç tane tişört bir de pijama ihtiyacı vardı. Onu aldım. Çok indirimdeydi. Hala devam ediyorum bilmiyorum. Ben iki ya da üç gün önce sipariş verdim. Bugün elime geldi arkadaşlar. L C Waikiki'nin kendi sitesini indirdim. Orada indirim kategoriler bölümünde indirim bölümü var.
Pazartesi günü.
Oradan seçtim, filtreledim yaşını, işte istediğim şeyi, işte kısa kollu, her şeye göre filtreliyorsunuz işte. Tişört istedim, tişört filtreledim falan. O şekilde işte internetten alışveriş yapanlar zaten biliyordur. Bilmeyenler için de bütün özelliklerine göre filtreleyin. Önünüze düşüyor zaten. Fiyata göre de sıralayın istediğiniz gibi. Öyle yani bayağı bayağı uygundu. Şöyle bir tane tişört aldım. Şöyle bir tanesi böyle yeşil, teyzeleri böyle çilek desenli, çok güzel. Genelde hep kendisi seçti. yirmi altı doksanmış bunun fiyatı.
Fıstık yeşili.
Ee, ama hepsi dediğim gibi indirim oldu hepsinde. Böyle bir tişört seçti.
Bunun da fiyatı, e, on dokuz doksanmış. Ama bu mesela on dört doksana inmişti. Yani hepsi yüzde yirmi beş indirimli falandı yani. yüzde yirmi beş, yüzde otuz indirimdeydi. Ee, sonra bir tane şöyle siyah seçtik. Bunun ne özelliği varmış? En iyi fiyat diyor. on dokuz liraya düşmüş. Ha, bakın bu da on dokuz lira. Bu da çok uygun. En iyi fiyat yazmışlar üzerine de. Ve dokusu falan o kadar güzel ki, e, kumaşları gerçekten ve penyesi çok güzel. Sonra bunun ne özelliği varmış acaba? Çift yönlü payet. Hı. Şöyle bir tane tişört beğendi. Şöyle Tokyo yazıyor. Bunun da fiyatı yirmi altı lira doksan kuruş. Ee, bunu da şöyle çift yönlü payetleri şöyle oluyor. Ya da şöyle oluyor. Bu şekilde. Genelde Ali'ye tayt giydirdiğim için, e, bir de kız çocuğu ve toplu da bir çocuk biraz maşallah, <laughs> etine dolgun. O yüzden de genelde böyle çok kısa giydirmemeye özen gösteriyorum üzerine. Ee, biraz daha böyle uzun tişörtler seçmeye çalıştık beraberce. Gerçekten de hepsi uzun, güzel oldu. Bir de yaşından tabii ki büyük aldım. Ben tam yaşını giydirmiyorum. Zaten olmuyor beden olarak ama alsam bile çok kısa oluyor. O yüzden biraz böyle uzun, bol bol giysin diye bu şekilde aldım. Bu da yine uzun bir tişört. Bunun da fiyatı, e, ne kadardı?
Anne omzunda desen var, onu da göster.
yirmi dört doksan. yirmi beş liraymış yani bunun da fiyatı.
Beyaz kolunda.
Ve sonra en uygun, en uygun aldığım da şu. Şöyle Elsa'lı pijama takımı aldım ama bunu birazcık fazla büyük almışım. on üç on dört yaş seçmiştim bunu. Ali normalde yedi yaşında. Ee, hani normalde yaşından işte iki üç yaş büyük giyiyor. Tam dokuz on alıyordum, on bir alıyordum bazen. Ee, dediğim gibi. Hani geliş, gelişkenli olduğu için. Ama, e, bu tamamen çok çok büyük oldu. Demek ki kalıbı büyükmüş. Ama olsun, pijama sonuçta bol bol giysin yani, rahatça giysin. Bunun da öyle pijaması çok güzel. Bu da lisanslı bir ürün. Şöyle göstereyim. Bu elli dokuz doksan altmış liraydı. Ama yüzde elli indirim vardı bunda. yirmi dokuz doksana inmişti. Çok çok uygundu. Hemen onu da sepete attım ve aldık. Böyle çok iyi oldu. Zaten ihtiyacı vardı. İyi oldu. Ne de, e, yüz otuz altı lira para ödemişiz. Bayağı da uygun oldu. Hemen, e, poşetini açtık ve attık dışarı. Poşetlerinden çıkardım. Şimdi bir güzel etiketlerini çıkartıp yıkayacağım bunları. Ondan sonra da kızım giyer inşallah. Evet, yine girdik mutfağa kızlar. Bu yılın son iftar hazırlığı. Dün gösterdiğim gibi, e, taze soğan, e, taze fasulyenin kurutulmuşunu, yeşil fasulyenin kurutulmuşunu yapacağım. Şöyle soğanımı doğradım. E, birazdan biber salçası ve domates salçası ekleyeceğim. Sonra da şu işte şöyle buzluktan çıkarmıştım. Neyse, yapınca görürsünüz. O soğan, onu yapacağım. İşte yanına da bir şeyler bir şeyler daha. Hadi bakalım. Başladık, bismillah.
Ay daha bu biber salçalarımı, e, poşetleyip buzluğa atmam lazım. Çünkü artık barlanmaya hafiften hafiften yüz tutmuş durumda. İki tane var böyle bidon. Bir an önce bunları kurtarmam lazım. Buzluğa atmam lazım. Çünkü kaybetmek istemem valla. Hem sonuçta para veriyoruz hem de gerçekten çok güzel. Şimdiye kadar niye atmadığımı da valla düşünüyorum. Şöyle bunu da hemen salçanın arkasından kurutulmuş ve haşlanmış. Böyle bir güzel soteliyorum, işte kavuruyorum. Şimdi tuzunu falan da atacağım. Biber de atacağım. Çok lezzetli oluyor. Biz çok seviyoruz. Ben çok seviyorum yani. Böyle azıcık su gezdireceğim ki dibine tutmasın diye. Minicik böyle. O kadar. O şimdi çeker zaten onu. Şöyle salçası da erimiş olsun. Salçanın rengine bakar mısınız? Bu domates salçasının değil, biber salçasının rengi. Bu kadar güzel. Antalya'da yapılıyor. Yani Burdur'da pardon. Arkadaşımın bahçeleri var. Seracılık yapıyor eşi. Yani domates tarlası, e, işi yapıyor eşi. Onlardan almıştım. Kayınvalidesi yapıyor böyle. Gerçekten çok lezzetli. Tamam, şimdi ağzını kapatacağım. Azıcık bu pişecek. Bitti. Şimdi burada da, e, soğan, sarımsak ve mercimeği böyle bir kavurdum arkadaşlar. Biraz salça kattım. Şimdi içine dünden kalan dolma harcım vardı. Dolma içi. Onu katacağım. Pirinç var, bulgur var onun içinde de zaten. Çorbaya konulan şeyler. İşte ezogelin çorbası gibi olacak. Onu koyayım içine şimdi. Şu bakın. Şuna koymuştum dün. Pirinç var. İçinde zaten maydanoz var. Ee, şey, bulgur var. Bol soğan ve sarımsak zaten var. Baharat var. Gayet güzel olur. Şimdi çorba gibi değerlendireceğim bunu yani. Yağı bile kalmış dibinde. Buraya da şu tavamı koydum. Ee, köz biber çıkartmıştım. Közleyip buzluğa attığım biberden. Azıcık bunu soteleyeceğim yağda. Sonra da üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim. O da öyle bir çeşit olacak işte bize. Ay çocuklar ne ağladı ne ağladı bugün.
Hemen birazcık tuz atacağım üzerine. Bu burada yağda sotelensin. Sarımsaklı yoğurt. İçine de bir iki böyle çay kaşığı kadar mayonez de ekleyeceğim. Ay, o kadar çok ses var ki şu an. Tamam, bu da burada yavaştan sotelensin. Evet, şeyi, e, et kırmızı biberim böyle yoğurtladım. Üzerine de böyle ceviz döktüm. Fasulyemi de buraya koydum. Çor- Burada çorbam var. Burada biraz Ali'ye döner ısıttım ve burada da topaçtı bu aslında ama dağıldığı için böyle pilav gibi ısıttım ben bunu. Topaç köftesiydi normalde. Bir yiyecek eşim. Pilav gibi yesin dedim eşim. Yani bugünkü yemeklerimiz de böyle. Herkese hayırlı iftarlar. Ve şimdi de dolma timi bizdeydi. Bayram timi daha doğrusu, gündüz tatlı, şimdi dolma valla. Şöyle küçücük de bir tencere ayrı oldu, bunu annemlere göndereceğim ya da götüreceğim, gönderemem artık ama şunu da kendime, kayınvalidem de zaten sarmış kendisine. İşte böyle. Vallahi onlar olmasaydı hiç mi hiç niyetim yoktu dolma sarmaya, halim yoktu daha doğrusu. Allah razı olsun valla. Geldiler, hallettiler. Kayınvalidem de geldi sağ olsun. Hayır onlar sardı derken şurada da şimdi onlara kahve yapacağım. Üçüne ben içmeyeceğim. Çok aram yok çünkü kahveyle. Çok değil, hiç yok. Şurada hemen şöyle azıcık, ay karıştırdım diyeceğim ama şöyle azıcık karıştırdım şurada kahvemde. Hatta iyice kısayım, yavaştan pişsin. Öyle birazdan dökeyim. Bu şekilde diziyordu. Benimkini de bu şekilde dizdi bu sefer. Farklı diziyor. Biz normal diziyorduk. O böyle diziyor ama dolmaları çok güzel oluyor. Bu sefer ben benimkini de böyle yaptık. Şöyle bir üç dört tane şey atıyorum. Şu kadar. E, limon tuzu atıyorum. Şöyle boşluğa. Üstünü geçecek kadar da su koyacağım. Böyle. Şöyle azıcık da salçalı su yaptım. Onu da ilave ediyorum. Aslında ben direkt salçalı su yapıyordum da bu sefer niye öyle sadece e, düz su yaptım bilmiyorum. Neyse. Ardından da şöyle salçalı sos yaptım. Hemen onu da ilave ediyorum. Bir güzel pişsin şimdi. Üzerini de kapatacağım. Hı, tamam.
Şu olur mu? Olur. Şununla da kapatacağım üzerine. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım pişsin. Ve baklavam burada. Şimdi İhsan abla geldi sağ olsun, yağını ayarladı, tereyağını e, döktük üzerine. Çünkü hani oranını falan ben bilmediğim için tereyağıyla e, sıvı yağı karıştırdı, döktü. Şimdi bunu fırına vereceğim. Sonra e, şerbetini ayarladı sağ olsun, ölçüsünü. İnşallah uyumazsa onu çağıracağım. <laughs> Uyursa da artık kendim yapacağım, inşallah olur. Vallahi yeni yeni gözümü açtım, inanın. Yani şu saat oldu. Yeni artık kendime gelebildim yani. Ve baklavam böyle nar gibi güzelce kızarttım kızlar. Şimdi şerbetini de ılıttım. İkisi de ılık, şu an veriyorum. Allah'ım inşallah. İhsan abla tarif etti sağ olsun, geldi şerbetini de ayarladı. Ama şimdi oranını döküp ayarlamak önemli. Ben nasıl yapacağım bilmiyorum. Bu saatte olduğu için şimdi kendim yaptım. İnşallah güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Hamur demir olmadan yiyebiliriz inşallah. Güzelce de çeker de. Ay hadi bakalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ay sanki oluyor gibi ya. Hepsini döksem mi sizce? Çok mu geldi? Yeter sanki. Hadi dökeyim. Hı. İlk defa, ilk defa baklava şerbeti verdim arkadaşlar. Hayatımda ilk kez yap. Evet böyle. Hadi bakalım, bekleyeceğiz şimdi. Ve şimdi her şey bitti. Ee, dolmam hala pişiyor ama önemli olan tatlım bitti. Vallahi dolma nasıl olsa pişer. İnşallah hamur etmem dediğim gibi. Ucundan tadına baktım ama gayet güzel e, olmuş. Şöyle tenceresini falan boşalttım. Şu çay bulaşıkları var. Ee, şurada bir iki işte tencere bulaşıkları var. Şimdi bunları hemen hızlıca kaldıracağım. Eşim de e, şeyi boşaltmış makineyi. Hemen orayı boşaltayım ve artık editimi yapıp yatayım inşallah. O arada da dolmam olur zaten. Ay iş bitmiyor, bitmiyor. Ha, sen de düş oraya. Ay.
Ay, ay. Şurada şerbet şeyi, bunu da atayım böyle. Ondan sonra Hı. Ay. Şu dolmam da pişseydi vallahi iyi olacaktı ama pişmedi daha.
Ay şu büyük şeyleri de hiç sevmiyorum. Ee, büyük pirilleri. Çünkü bitene kadar iyice kutusu yıpranıyor. Şuna bakın ne hale geldi. Deterjan kabım da yok, kırıldı. Küçük almayı seviyorum ya. Sevmiyorum. Şuna bakın. Oy. Evet, bitti sanki. Şunu da boşaltacağım. Şu alır mı? Alır. Şu da şey, e, tereyağı köpüğü, beyaz olan. Bu şimdi ocaktaydı direkt. Şimdi tatlı yaparken tereyağının köpüğü konmuyormuş üzerine. Tereyağı kızdırınca köpüğü çıktı. Onu da direkt oraya koydum. Atmayayım dedim. Tereyağı tereyağıdır, köpüğü möpüğü işte. Evet, şu tezgahımı da güzelce bir sileyim. İş tamamdır. Şöyle bir kabasını alayım bir. Şu asparagustan sıkacağım. Tezgahın üstü o kadar kalabalık ki bir ara mutfağımı temizleyince şu, e, şeyim, siz söyleyin, tezgahın üzerine bir sadeleştirmek istiyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama vallahi bir boşaltmak istiyorum. Bakalım. Bir şekilde dolaplara sığdırmaya çalışacağım. Şeker döküldü buraya da. Şimdi dolmamı kapattım biraz önce. Ee, baktım güzel pişmiş, lokum gibi.
beş dakika geçti aradan. Bazen böyle ilk dumanıyla, e, pişmiş gibi geliyor. Sonradan serteliyor, anlamıyorsunuz. Şimdi bir beş on dakika geçti aradan. Tekrar denedim. Şunu da ağzıma atayım hemen. Baklavayı deneyeceğim. Biraz önce bir tane böyle kıyısından aldım. Mükemmeldi arkadaşlar. Böyle sesi duyuluyor mu bilmiyorum ama gayet ve gayet çıtır olmuş. İçi de şöyle göstereyim. Bol ve bol malzemeli. Kıyır kıyır muhteşem olmuş. Evet, şimdi vallahi koltuğa şöyle bir uzan, e, oturdum. E, hala dolmamı bekliyorum. Pişmedi henüz. Yani çok az, böyle bir sanki bir on on beş dakikası daha var gibi. Biraz böyle diri kalmış. Onu bekliyorum. Bir taraftan azıcık da hatta su ekleyeceğim şimdi kalkıp. Editimi yapacağım ve sonra da inşallah dualarımı edip yatacağım. Bugün, bugün Arife günü. İnşallah ettiğimiz ibadetler, yaptığımız ibadetler, ettiğimiz dualar kabul olsun. Allah'ım sağlıkla inşallah tekrarlarında görmemizi nasip etsin. Uzun uzun yıllar, yıllarca sevdiklerimizle inşallah. İzlerken göreceğiniz gibi bugün yine mutfak yoğunluklu bir vlog oldu. Tabii ki de Arife günü olduğu için yarın bayram, Allah kısmet ederse evdeyiz. Ee, gidip gelmeler yok ama olsun, en azından güzel adetler bunlar. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık işte biz de. Bugün böyleydi. Ee, vlogum biraz uzun oldu. Buraya kadar izlediyseniz ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Şimdiden iyi bayramlar. Hoşça kalın.